Arkasına geçeni tuttun mu?
Yapışıyor zaten zaten. Hasan ağa hep teke bulduk. Bulanından öyle.
Gel. Gel. Tamam gel. Evet. Furkan böcekle tanışıyor. Evet. Gezlevi'nin en büyük balık avcısı Adem Orhan.
Şunu var.
Evet. Yanına gelmeye gör.
İpten
Ha, ipten de tuttuk. İyi ki gelmişiz Mehmet. Hemen bir iş buyurdu yine.
Hayret bir şey ya. Yukarıda da kendimiz olanmaz.
Çavuşum rastgele.
Eyvallah. Sağ olasın.
Aliyam ne yaptın?
Hani sizin olsa yok mu?
İş yok bunda ya.
Biz kaldırıverdik o işleri Mustafa abi. Ya hep küçük ama değil mi balıklar?
Tuttuk biraz da yiyeceğiz.
Yukarıda biraz tuttuk da aynı küçük. Bekir Usta rastgele. Maşallah hep bizim köylü ya. Hacı ne örüyorsun? Evet, bugün 26 Şubat 2022 Cumartesi günü dere boyundayız. Her 10 metrede gezleviler koğuşlanmış. Mehmet'im rastgele. Var mı balık?
Gençler nasiplerini arıyorlar. Rastgele. Ucuz şef. Şefim rastgele.
Sağ olasın.
Bir türlü
Heyecan dorukta.
bekliyoruz.
Hayvan şansını.
Bakalım bizim şansımıza bir balık tutma anını görüntüleyebilecek miyiz?
Balık daha tutamadık. Yeni geldik ya.
Evet.
Balık yemini yemiş ve her zaman gibi pizanı ellemiş yani.
Evet. Neyse ustam, sana rastgele. Boran ustam rastgele.
Sağ ol hocam.
Var mı balık?
Var ufak tefek ya.
Bir görüntü alsak şöyle. Porsiyonluk var mı?
Var hocam.
Hep küçük tutulmuş.
Büyük büyük küçük ya onlar poşetten küçük görünüyor hocam.
Oo. Bugünün rekoru şöyle Boran Usta'da. Rastgele Boran Usta.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Vuruyorum burada. Evet, şu anda Gezlev Avcılar Kulübü Başkan Yardımcısı
Ya beni çekmesen.
Kamil Usta'nın yanına geldik. Düzeni kurmuş. 10 numara. Kamil Ustam rastgele.
Tamam hocam.
Balık var mı? Bir görüntü alsak şöyle.
Balık olmaz mı?
Evet, Kamil Ustam kara ve su avcılığında iddiasını sürdürüyor. Evet. Dere balığı veya siraz balığı.
Olta da kırıldı.
Maşallah.
Kırık oldu biraz tanesi.
Evet, olta da kırılmış.
Bu da kırık.
Yani sistem hiçbir şekilde engellemiyor. Çünkü her türlü zor şartta da olsa avcılık işini yapabilecek kabiliyete sahip. Kamil Ustam rastgele.
Görüşürüz hocam.
Evet Mustafa Hoca, balık geldi mi?
Sanki takıldı gibi Bayram Usta.
Bir bakalım.
Evet, bakalım balık var mı?
Var gibi bir şey ama
Evet. Var mı zorlama?
küçük.
Evet, geliyor.
Aa, ona zarar vermeden, değil mi?
Tabii tabii. Onu geri bırakıyoruz arkadaşlar.
Hop.
İşte avcılık böyle bir şey.
Vay be.
Standartların altında olduğu zaman balık geri bırakılır. Gezlevili avcılar bilinçlidir. Bohçacı değildir. Bunu da buradan belirtelim.
Sabah jandarma yoklamamızı yaptık.
<laughs>
Ne var?
Evet, bir Gezlevili daha.
Dere gezlevillerle dolu.
Selamünaleyküm. Evet. Keyifler yerinde maşallah.
Evet, görüyorum hocam.
Hasan Hüseyin, şu bir göster bakalım. Porsiyonlukları.
Balıkları bir göster. Balıkları bir göster.
Furkan bir kaldır bakalım şöyle yiğidim. Bakalım rekor kimde bugün?
Ha.
Oo. Daha yeni tutulmuş herhal bu.
O biraz önce tutuldu hocam.
Evet.
Diyorum video mu çekeyim?
Evet.
Daha büyüğü var. Onu göstereyim ben sana.
İşte. Evet. Dere balığı. Yani siraz balığı mı diğer adıyla. Şöyle elimle göstereyim. Cengiz Usta gerekeni yapmış. Eser ustamız da buraya koğuşlanmış. Var mı Eser Usta?
Pek oluyor hocam ya.
Ufak mı?
Bak yani ufak yeni geldik mesela.
Evet.
Nasıl gidiyor? Var mı balık?
Ufak Mustafa hocam ya.
Evet. Evet. Çoluk çocuk tüm aile balık tutuyor.
Ulan zamanı çekecek.
Tam çekime geldik. Çekim esnasında Mehmet Eren balığı çekti.
Hocam Efe selamünaleyküm. Rastgele. Evet, Mehmet Eren bugün balık çekiyor.
Evet, Ali abi çoluk çocuk hanımıyla birlikte, biraderiyle birlikte
Abi gençlere antrenman yaptırıyoruz. Gençlere antrenman.
güzel bir etkinlik yapıyorlar. Hadi şuradan bana. Selamünaleyküm. Mustafa dayı rastgele.
Sesten mi gelmez ya? Biraz önce doğru geldi ya. Saldı. Baksana. Bak şöyle. Amca doğru. Valla keser işe götürdü.
Balık kol tercih şaşırdım.